Zamanında Arapları da böyle kullandılar Osmanlılara karşı. Şerif Hüseyin mesela peygamber soyundan geliyordu. Bu adam Mekke şerifiydi. Bu adamı kullandılar Osmanlı'nın hilafetini kaldırmak için, Türkleri o bölgeden atmak için Araplara şu vaatte bulundular. Arabistan, Büyük Arabistan Kralı vaadiyle bulundular. Şerif Hüseyin'e de halifelik vaadi şeyle bulundular. Halifelik vaadiyle bulundular. Ne oldu? Osmanlı yenildi, oraları kaybetti, toprakları aldılar. İngilizler geldi, oraya bir Siyonist devlet kurdular. İsrail devletini. Ne oldu? Araplara verilen sözler de yerine getirilmedi. Şimdi siz zannediyor musunuz Kürtler? Mesela diyelim ki Türkiye parçalandı. Diyelim ki, Allah korusun öyle bir şey olmayacak ama diyelim ki parçalandı Türkiye. Sizce Van, Diyarbakır, Kars, Elazığ, Malatya buralar Kürdistan mı olacak zannediyorsunuz? İşte orada yanılıyorsunuz. Oralar West Armenia. Yani oralar
Arkadaşlar çok konuşuyor cır cır, hiç söz hakkı vermiyor. Ermenilerle Kürtler aslında çoğu kardeştir. Yani bu Kürtlerin de çoğu korkudan dolayı Ermenilikten vazgeçip Kürt olan insanlardır. Onlar otururlar, aralarında anlaşırlar. Tamam mı? TC çıksın gitsin Orta Asya'ya. Ondan sonra Ermenilerle Kürtler, Rumlar, diğer halklar kardeş kardeş oturur anlaşır. Tamam mı Tolga? Ayrıca burada söz sahibi olan gerilladır. HDP değil. Yani HDP şimdiye kadar hiçbir şey elde edememiş. Bütün hepsi fos çıkmış. Hala genel başkanları hapiste. Kalanları meclisi görevlerini bile bırakmak istemiyorlar. Bir sürü belediye başkanları kayyum atanmış. Yani şu halde bile hala seçimlere giriyorlar. Yani HDP meclisten seçimlerden çıksın. Biz desinler her şeyi, bütün her şeyi gerillaya bıraktık. Gerillayı destekliyoruz. Olması gereken budur.
Öyle düşünmüyorum. Bence Büyük İsrail kurulacak. Öyle hedefliyorlar. İkinci hedefleri de Büyük Ermenistan. Kürtlere sadece orada küçük bir bölge verecekler. Hakkari, Şırnak. Oraları küçük bir Kürt devleti adı altında kuracaklar. Onun haricinde İsrail, Büyük İsrail'le Büyük Ermenistan paylaşacak o topraklar. Yani Kürtler de oraları alamayacaklar. Yani bu iş aynı Araplara dönecek. Çünkü neden Kürtlere vermeyecekler biliyor musunuz? Kürtler Müslüman olduğu için. Çoğunluğu Müslüman olduğu için. Müslümanlara yedirmezler. Hazır Türkiye'yi aradan kaldırmışken oraları Ermenilerle Yahudilere verecekler. Hedef bu. Aynı Araplarda da aynısını yaptılar. Ne oldu? İsrail'i kurdular. Yani Arabistan Krallığı'nı kurmadılar. Yani
Yaşasın İsrail, yaşasın Ermenistan, yaşasın Kürdistan, yaşasın Amerika, yaşasın Yunanistan.
Tamam, ama Kürdistan olmayacak ki iki Tane şehir vereceğim.
Delalo, Biji Kurdu Kurdistan. Biji Berxudana YPG, Biji Berxudana PKK, Biji Berxudana YPJ.
Bak bak. Malatya, Elazığ, Sivas, Kars, Erzurum, Erzincan, Van, hepsi Bingöl, hepsi Ermenilerin olacak.
Her biji.
Öyle.
Ya bu adam hep böyle cır cır konuşuyor. Zagros söz hakkı veriyoruz. Hakkını kötüye kullanıyor ya. Ne yapacağız?
Yani şimdi bak Recai abi seni yayına aldı, tamam derdini anlattın yani bu kadar da olmaz ki, herkese söz hakkı tanı.
Bak seni aldık oraya. Adam hala cır cır devam ediyor. Ya demiyor. Yeni geldi bir ben bir nefes alayım Zagros konuşsun demiyor.
Bebek katili, bebek katili, çocuk tecavüzcüsü, insan katili, TC'yi savunan herkes teröristtir. Bu kadar basit.
Üstelik de Kürdistan konusu. Yani sen de Kürtsün, senin konun. Ona rağmen sana söz hakkı vermiyor. Cır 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 ya biz söz
Recai, ben sade doğruları söylüyorum. Biliyorum doğruları duymak acıyor.
Abi
Ama Ermeniler alacak ileride oraları. Kürtlere küçük bir iki tane şehir bırakacaklar. Onlardan da Kürtler memnun kalmayacak.
abi
Bu sefer Ermenilerle Kürtler birbirine girecek.
Allah.
Bundan eminim bak, bundan eminim.
Ben çıktım.
Ben de çıkacağım zaten ya Recai.
Başım ağrıdı.
Sen Zagros muhteşem ikili, muhteşem ikili Edi ile Büdü.
Başım ağrıdı.
Zagros'la sen baş başa kalın ya. Muhteşem ikili. Birlikte zaten Siyam ikizi gibisiniz. Birbirinizden ayrılmıyorsunuz. Siz beraber
sikeceğiz.
Kahrolsun TC, kahrolsun Atatürk, kahrolsun Erdoğan, kahrolsun bütün TC'ye hizmet eden barbar teröristler.
yayınlara <laughs> devam. Kahrolsun APO, kahrolsun PKK, kahrolsun YPG, kahrolsun PYD, kahrolsun Kürdistan, Ermenistan.
Terörist IŞİD kurucusu, terörist IŞİD kurucusu TC'nin cehennem ateşi bol olsun.
Yaşasın Türkiye, yaşasın Atatürk. <laughs> Yaşasın Türkiye, yaşasın Atatürk. Kahrolsun Erdoğan, Erdoğan diyorum ya.
Bebek katili, çocuk tecavüzcüsü TC devleti yıkılsın, yok olsun.
Apo, Apo.
Almanya'dan defol. Tolga Almanya'da durma sen. TC
Burası benim ülkem Recai. Nereye atıyorsun sen beni? Ben Alman vatandaşıyım.
evet,
Zagros Volksverhetzung yapıyorum bak Zagros. Yapma, yapma.
Kahrolsun TC, kahrolsun terörist Erdoğan, kahrolsun terörist Atatürk.
54 kişi birden şikayet ettiler. Bak ambulans şoförü olarak da çalışamayacağım. Düşünsene bir tane Türk yaralı, sen ona yardım etmiyorsun. Öyle düşünüyor Almanlar. Ya.
Kahrolsun terörist Türk ordusu.
Yüzünü göster Zagros. O güzel yüzünü bir görelim senin ya.
Kahrolsun terörist IŞİD çocuğu, IŞİD düşmesi terörist Türk ordusu.
<laughs> Yüzünü göster Zagros. Zagros yüzünü göster. Yine sizi yayında sikip attım kibarca. Ben böyle işte zekamla adamı sikerim.
yüzünü sikiyoruz bak burada.
<laughs> Zagros. <laughs> Yüzünü göster Zagros. Yüzünü görelim.
Atanızı sikiyoruz.
Kahrolsun TC.
Atanızı sikiyoruz burada 3,5 aydan beri.
Bijizerok Atatürk. Bijizerok Atatürk.
Biji Türkiye, Biji Türkiye.
Atanızı 3,5 aydan beri her gün sikiyoruz burada. Tedavi.
Ah Zagros. Siyam ikizleri yine bir araya geldiler. Muhteşem ikili Edi ile Büdü. Muhteşem ikili.
Ya sen ne yaparsan yap Tolga, senin gibi düşünenler şu bu zaten bitmişler, duman olmuşlar. İstenmeyen millet olarak tarihe geçtiniz. Boş iş yani.
Yalan mı? Yalan mı? Kürdistan yerine Ermenistan olacak işte. Yalan mı söylüyorum? De ki yalan de.
Ya Ermenistan olsun, Ermenistan olsun, yaşasın Ermenistan. What is problem?
Ama sonra ne olacak peki? Siz Kürtlere hak verin.
What is problem?
Das Problem ist, dass ihr
Ya ben sana bak, ben sana diyorum ki, ben bir Kürt olarak diyorum ki yaşasın Ermenistan. What is problem?
demek ki sen Ermenisin o zaman. Ben de öyle diyorum. Demek ki kanın çekiyor.
Ya ben Yahudiyim bak, Yahudiyim, yaşasın İsrail, yaşasın Ermenistan.
Ne? Sen Yahudi değilsin. Yahudilere büyük saygım var. Bak Yahudileri çok severiz yani. Benim bir öğretmenim de Yahudiydi, Frau Zimmermann.
Ya arkadaşım ben DNA test sonuçlarını da burada gösterdim. Herkes gördü.
O doğru çıkmıyor genellikle ya.
Tamam. He, %1 Avrupa Yahudisiyim.
O doğru değil.
%1 sadece.
İlginç.
%99 da Kürdüm. Nasıl olacak?
Ben senin Kürt olduğuna inanmıyorum ama nedense. Çünkü Güneydoğu'da çok gizli Ermeniler var kendini Kürt gibi gösteren.
Ya olsun, onlara canımız feda.
Bir tane belgesel de var.
Onlar da olsun. Canımız feda hepsine. Sadece Türklere, barbar Türklere canımız feda değildir. Cehennem ateşleri bol olsun.
Ama sen diyor Zagros, sen kendinle çelişkiye düşüyorsun. Bak diyorsun ki Türkiye'nin diyorsun çoğu diyorsun ezici çoğunluğu gerçekten Türk değil diyorsun. Ama ondan da diyorsun ki Gobi çölüne gidin diyorsun. Nasıl oluyor bu iş? Demek ki biz Türk'üz o zaman. Senin kendinle çelişkiye düşüyorsun. Hem diyorsun ki DNA testi yap. Sen ya Rum çıkacaksın ya Yahudi ya Ermeni. Hem de diyorsun ki Türkler defolun Anadolu'dan Gobi çölüne. Biz madem hani
Tamam okey, bak sana açık açık söylüyorum. Hadi senden vazgeçtim. Sen zaten Türk değilsin. Bana istediğin bir tanesini getir ya. Türk olan bir tanesini. Sadece bir tane istiyorum. Türkiye'den buradan nereden istiyorsan getir. Kanıtla bana.
Hayır.
hani sen diyorsun ya ben onun için o zaman bizi kovmaya hakkınız yok. Yani demek ki yani sana göre sen diyorsun ya sizler Türk değilsiniz. Türkiye'de Türk diye bir şey yok diyorsun ya o zaman bizi niye kovuyorsun? Yani
Kölelere devşirmelere taviz yok.
nasıl kölelere devşirmelere taviz yok?
Kraldan çok kralcılık yapan kölelere taviz yok. Siktirsin Orta Asya'ya gitsin.
Bak.
Recai ya.
O ülkede aslını inkar etmeyen adam böyle insan gibi insanlar. Ne olursa olsun etnik köken. Yani canımız fedadır. Sevgimiz de sonsuzdur.
Ama Türklere yani Türklere de mi karşısınız yoksa devlete mi karşısınız?
Ya Türk yok yok yine anlamıyor. Ya sen kas kafalı mısın? Niye anlamıyorsun? Ya diliniz bile yok, diliniz.
Senin kadar kas kafalı değilim. Sen daha çok kas.
Tolga sana söz verdik, hakkını kötüye kullanıyorsun.
Ya yani bak ana diliniz bile yok. Hatta ben burada açık açık söylüyorum. Bana bir tane getir. Senden vazgeçtim. Bir tane Türk getir, kanıtla bana. Getiremezsin çünkü yok.
Yoksa o zaman bizi ne kovuyorsun daha? Orası bizim toprağımız, kovamazsın. Türkiye'nin toprağı.
Sizin topraklarınız Gobi çölleri. Bekliyorlar.
Hem Gobi çölüne kovuyorsun bizi hem de diyorsun ki Türk diye bir şey yok diyorsun. Kendinle çelişkiye düşüyorsun. Zagros.
Ya işte Gobi çölünde Moğollar vardı, Araplar vardı. İşte onların karışımından Türk yaptılar.
Ya bırak bu işleri Zagros ya.
Ya Tolga siz devşirmesiniz.
Kes şu tıraş.
Mesela sen Ermenisin ama Türk'üm diyorsun. Devşirmesin.
Sen kafaya yüze bakıp Ermeni olduğunu nasıl anlıyorsun ya? Sen şey misin? Recaiciyim. Bırak bu işleri.
Çıkaracaktın hani şeyini, DNA'nı.
Zaten %60 Türk çıkacağım. O kesin. Babam Türkmen çünkü. Yörük, Türkmen. Suriye'den geliyoruz. Halep'ten. Halepliyiz. Aslen Halepliyiz biz. Suriye.
Her geldiğinde <laughs> değişik bir şey söylüyorsun.
Halep'ten geliyoruz aslen. Halep kökenimiz Halep'ten geliyor. Türkmeniz. Yalan mı söyleyeceğim?
En son söylediğin Kürdüz diyordun.
O annem Karslı. Babam, annemin babası Karslı. Kürt. Ya babam ama kökenler, genler babadan gelmiyor mu? Yani babam Türk olduğuna göre Türk
Sen de
Ya Tolga hiç kendini yorma yorma.
çıkacağım çoğunluk.
Vallahi direkt DNA testi yaptır. Bak kostet 79 euro yani fazla para da değil. 79 euro bir şey değil Almanya'da olana.
Yaparız, sıkıntı yok Zagros.
Yani getir kanıtla.
Ama ben ama köpek gibi diz çökeceksin ha eğer Türk çıkarsan.
Ya onu konuştuk onu geç geç.
%60.
Sen sadece kanıtla gel.
%50'yi geçerse Türk'üm ha. Çoğunluk hangisiyse.
Çıkmayacaksın. %5 bile çıkmayacaksın.
Ama sen özür dilemezsin. Sende yok öyle bir yürek. Sen dört ayak üzerine düşüp it gibi özür dilemezsin benden sen.
Ya sen getir.
Sen zaten
Sen DNA sonuçlarını getir bak görürsün.
görürüz. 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 Neyse bana müsaade Recaicim, seni bugün fazlasıyla
hadi Tolga adam ol da gel. Belgelerini getir. Palavra sıkma.
Abi zorda kalmış onun için böyle.
Tabii ki zorda kalmış. Babamın arkadaşı var diyor. Bilmem ne diyor. İsmini de söylüyor. Hala belgeleri yapmıyor. Ya hiç belge bulmasan bile adamı konuştur.
Yani. Yani şu an internet döneminde yaşıyor. Her şey istese yani internet üzeri bile getirtirebilir. Sorun yok.
Hatta babasının arkadaşı olduğunu ben bilmiyordum. Kendi söyledi en sonunda. Dedim ki babanın eski avukatından dosyasını dedim, o sayfaları dedim iste dedim. Ben nereden bulacağım diyor. En sonunda yalancı döndü döndü. Geldi dedi ki benim dedi babamın arkadaşı var, beraber zaten bu işe girdiler dedi. Ya onu sen baştan söylesene kardeşim.
Avukata gerek yok ki o zaman. Babanın kardeşi varsa alsın dosyasını, çıksın, videosunu yapsın. Yayınla da görelim yani. Göstersin babanın kardeşi, arkadaşı işte nasıl yaptığı, gerçekten MİT'e mi çalıştılar, hiç suçları, günahları yok mu? Ya bunlar aslında Tolga, bunlar şey, benim anladığım bunlar terörist. Ama MİT bunların bir açıklarını bulmuş, parayı sevdiklerini falan anlamış, para teklif etmiş. Kendi söylüyor zaten. Ev teklif etmiş, para teklif etmiş. O damardan girmiş. Adam yoksa terörist yani.
Ya terörist TC zaten abi her şeyi satar.
Ondan
Kendi analarını bile satarlar. Buna tarih şahit.
tabii kendi askerini öldürüyor TC zaten. Bunu kullanmış, babasını kullanmış. Ondan sonra verdiği maddi olarak verdiği sözleri yerine getirmemiş. Babası da ona çok tepkiliymiş. Onu anlatıyor. En sonunda bir de arkadaşı olduğunu da anlattı. Onu sen baştan söylesene kardeşim. Onu sen baştan söylesene. Yani bunların MİT bunlarla gerçekten bağlantıya girmiş olsa zaten o anda bunlar terörist. Bunların bunun para demek ki açığını biliyorlar. Yani para sevdasını, para düşkünü olduğunu, onu kullanıyorlar. İşte sana para vereceğiz, ev vereceğiz bilmem ne diye kandırıyorlar. Yoksa bu gene terörist yani.